Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi yine en etkili dualardan bir tanesini daha siz değerli kardeşlerim için yayınlıyorum. Evet arkadaşlar, bu esma ve ayeti okuyanlar iş buldu, rızkı arttı, zenginliğin kapısını açtı. Ne kadar gayret edersek edelim Allah'a güvenmeden, ona samimi kalp ile dua etmeden, onun razı olduğu bir yaşam sürmeden ve başarıyı ve rızkı kendim yaptım demeden Allah muvaffak kıldı, Allah verdi, başarımı Allahu Teala'dan, rızkımı Allah verdi demeden dualarımız kabul olmaz arkadaşlar. Gelelim esmamıza. Ya Muktedir Celle Celaluhu. Ya Muktedir Celle Celaluhu anlamı ise her şeye gücü yeten, kuvvet ve iktidar sahipleri üzerinde sulta kuran, istediği gibi tasarruf eden, kuvvet ve kudreti altına esir ve mahkum tutan anlamına gelmektedir. Okunacak ayeti kerimemiz ise Hud suresinin 88. ayeti kerimi. Ayeti kerimemizi arkadaşlar 3, 5, 7, 9, 11, 21, 41 veya daha fazla okuyabilirsiniz. Evet, ayetimizin okunuşu ise şöyle sevgili dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma tevfiki illa billah aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Ayetimizin anlamı ise şöyle sevgili dostlar. Başarım ancak Allah'ın yardımı iledir. Ben sadece ona tevekkül ettim ve sadece ona yöneliyorum. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını siz sevgili değerli kardeşlerime nasip eylesin. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.